Merhaba arkadaşlar. 2017-2018 TEOG Teen Life ile alakalı birinci testi çözeceğiz Emirhan'la birlikte.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, birinci ve üçüncü soru boşluk doldurma. Gerçi çoğu boşluk doldurma ama birinci soruyla başlayalım.
Evet hocam.
Do you like listening to hip hop music?
Yeah, but check it out, man. Yo, Ski. It's your boy Akon, man. You know it's that legal alien.
Hip hop müzik dinlemeyi sever misin?
I need you to drop that new motherfucking exclusive on me.
Boşluk demiş. I prefer R&B.
Benim tercihim R&B.
Evet, soruda ne soruyor? Hip hop müzik sever misin? Cevap I prefer R&B demiş. Of course I do.
Elbette tamam olur gibisin.
Yaparım gibisinden.
Evet.
Sure, why not?
Eminim elbette, neden olmasın?
Yeah, I love it.
Evet, severim.
Not really.
Hayır, gerçekten.
Cevap hangisi olabilir?
Deniz hocam.
Deniz değil mi?
Evet.
Çünkü burada hip hop sever misin diyor. R&B'yi tercih ediyor. Yani o zaman hip hop'u tercih etmesin değil mi?
Evet.
Veya şıklardan gidersek de değil mi?
Hip hop'u 3 olumlu bir olumsuz.
Yani hip hop'u severim, neden olmasın tarzında sorular.
Arkadaşlar hiç yapamazsalar 3 olumlu bir olumsuzu kullanabilirsiniz.
Evet, olayı kaptınız değil mi?
Evet.
Tamam, devam edelim ikinci soruyla. İki kişi arasında bir konuşma geçiyor. Dad, can you please check my bike's brake demiş. Ne demek?
Hocam diyor ki Dad baba, baba lütfen bisikletimin frenlerini kontrol eder misin?
Baba. Evet, babası değil. Okay, what's the problem diyor.
Tamam, problem ne diyor?
Evet, ne söylemesi lazım?
Hocam
It's very uncomfortable.
çok rahatsız, çok rahatsız diyor.
Çok rahat değil, değil mi? O zaman rahatsız anlamı.
Evet.
Tamam.
Hocam bazı insanlar comfortable diye okuyorlar hocam ama yanlış okuma. Table masa demek. Onunla alakası yok.
Evet, comfort.
Onu söylemek istedim.
Vay, çok teşekkür.
Bildirmek için.
Evet, çok sağ olun. <laughs> It works very well. Ne demek?
Çok iyi çalışmıyor.
Çok iyi çalışıyor.
Çalışıyor. Evet, pardon, özür dilerim.
Değil mi? It's difficult to stop it.
Çok zor duruyor.
Değil mi? It has no problem.
Problem yok.
O zaman tahmin etmesine de gerek yok, değil mi?
Evet.
Bu olamaz. It's very uncomfortable ne demekti?
Çok rahat değil.
Rahat değil. Bu da olmaz. It works very well.
Çok iyi çalışıyor.
Değil mi? O zaman frende bir problem olması lazım.
Evet.
It's difficult to stop it.
Çok zor duruyor diyor hocam.
Değil mi? Zaten frenle alakalı bir durum söylemiştim.
Evet.
Evet.
Ceyhan.
Cevabımız Ceyhan.
C şık.
Evet. İşaretleyelim mi?
Biz söyledik, isterseniz işaretleyelim hocam. Siz nasıl isterseniz.
Evet. Ben çok istiyorum. İşaretleyelim. Bu niye yazmıyor?
C şık.
Neyse, devam edelim.
Evet.
Üçüncü soru.
Boşluk demiş.
Bir soru atladık sanki hocam.
Evet, üçüncü soru. Boşluk demiş.
Ha, doğru.
I love watching romance demiş.
Romantik film izlemeyi severim.
Ne sorması lazım ki böyle bir cevap versin?
What is your favorite film type?
Değil mi? I love watching romance demiş. Tamam. What kind of music do you prefer?
Ne çeşit müzik dinlemeyi tercih edersin?
Değil mi? Burada filmden bahsedince müzik olmaz.
Evet, müzik olmaz.
Do you like watching cartoons?
Ne şey, çizgi film izlemeyi sever misin?
Cevap olarak ne söylemesi lazım? Yes I do veya no I don't, değil mi?
Evet.
O zaman bu olmuyor yine.
Yes ve no.
Do you prefer going to the cinema?
Sinemaya gitmeyi tercih eder misin?
Değil mi? Evet, burada diyor ki ne tür film seversin? Favori filmin hangisi? O da romantik filmleri severim demiş.
Evet.
Üçüncü soru herhalde üsttedir. Dördüncü soru.
Soruya kadar çıktık.
What kind of films do you like?
Ne tür film izlemeyi seversin? Ne tür?
Evet, boşluk demiş. Hangisi uygun olmaz? Evet, buraya çok dikkat ediyoruz. Uygun olmaz'a.
Olmaz.
Evet, o da ne cevap vermiş? Soul demiş. Soul ne demek?
Hocam soul, adam, ekipman gibi anlamları var ama tam olarak buradaki anlamını çözemedim.
Ruh olabilir burada.
Ruh.
Evet.
Evet.
Thrillers, animations, science fiction.
Gerilim. Animasyon. Bilim kurgu.
Zaten kendini belli ediyor, değil mi?
Evet.
A şıkkı.
Aşık.
Evet, tamam. Beşinci soruyla bir devam edelim. 5 ile 12 arasında boşluk doldurma yine. Uygun gelen ifade yapacağız. How do you go to your office?
Ofise nasıl gidersin?
Değil mi? Taşıtla gidersin, yaya mı gidersin, metroyla mı gidersin?
Evet.
It's not far away to my house, so. Ne demek it's not far away? Far away ne demek?
Hocam far uzak değil.
Uzak, uzak değil mi? Far away uzak.
Ama it's not diyor.
Not dediği için evet, benim evime uzak değil.
Uzak değil.
So neydi?
Bu yüzden.
Bu yüzden. Evet, devam edelim.
Söyleyeyim.
I take a bus.
Otobüs ile.
I go there on foot.
Yaya, yürüyerek.
Değil mi? Uzak değil, yürüyerek giderim.
Evet.
Diğer şıklara da bakalım. My father drives me to there.
Cevap şıkkımız Bursa. Babam arabayla beni bırakır.
Değil mi? By train.
Tren ile.
Evet. Uzak olmadığı için yürüyerek gidiyor.
Cevap şıkkımız Bursa oluyor.
Evet. Evet. Altıncı soru. Boşluk demiş. I go to my dance club with my classmates. Ne demek?
Hocam ben dans kulübüme sınıf arkadaşımla giderim.
Giderim değil mi? O zaman nereye gidersin demesi lazım değil mi?
Evet.
Veya ne Yaparsın gibisinden.
Evet.
How do you go to school?
Okuldan sonra ne yaparsın?
Tamam.
Ya okula neyle gidersin?
Neyle gidersin, değil mi?
Neyle gidersin?
Yürüyerek gidersin, otobüste gidersin. When do you go to dance club?
Beşinci sorudaki. Ne zaman dans kulübüne gidersin?
Değil mi? Burada zaman yok, değil mi? Öğleden sonra, yarın, cumartesi, öyle bir şey yok.
Evet.
What do you do after school?
Okuldan sonra ne yaparsın?
Değil mi? Okuldan sonra ne yaparsın?
Dans kulübüne giderim.
Dans kulübüne giderim, değil mi? Uygun oluyor. Do you like dancing?
Cevap şu. Dans etmeyi sever misin?
Ona cevap ne olur? Yes I do veya no I don't, değil mi?
Evet.
Evet, 6. soruda C şıkkı. 7 ile devam edelim.
Ya.
Evet. Do you like Justin Timberlake?
Justin Timberlake'i sever misin?
I love him, I think.
Onu severim. Bence.
Değil mi? Bundan sonra olumlu gelecek, değil mi?
Evet.
He's really terrific.
Gerçekten harika.
Değil mi? His songs are unbearable.
Onun şarkıları çekilmez.
Değil mi? Dayanılmaz, değil mi? Bu karşınıza gelebilir sınavlarda.
Evet.
He's trendy at all.
O moda değil.
Değil mi?
Yani dinlenmiyor gibisi.
Şu an out diyelim, değil mi?
Evet.
In değil, out, değil mi?
O moda değil.
His voice is ridiculous
Onun sesi çok komik.
veya aptalca, gülünç, değil mi?
Gülünç, evet.
Evet, burada olumsuz var. C şıkkında olumsuz var. B şıkkında olumsuz var. Terrific burada harika, güzel anlamında kullanmış.
Evet. Cümleye de uyuyor hocam.
Uyuyor. Aynen öyle. A şıkkı.
Dikkat çekiyoruz. 3 olumlu, bir olumsuz.
Evet. 8. soruyla devam edelim.
8. soru.
How often do you eat junk food?
Ne sıklıkla abur cubur yersin?
Yes. What do you mean?
Ne demek istiyorsun?
Değil mi? Daha önce bu sorulardan çözdük, değil mi? Ne demek istedim? I mean demek istiyorum ki do you prefer eating fruits?
Meyve yemeyi tercih eder misin?
Değil mi? Why do you like junk food so much?
Neden junk food'u bu kadar çok seviyorsun?
What's your favorite food?
Senin favori yiyeceğin ne?
Do you eat fast food very often?
Fast food'u ne sıklıkla yersin?
Değil mi?
Yok. Yani o şekilde hocam. Ne sıklıkla yersin değil mi?
Zaten aynı, değil mi? How often do you eat veya do you eat fast food very often? Yine aynı anlam, değil mi?
Evet.
Evet. Why diye soru sorduğu zaman nasıl bir cevapla başlar şeye?
Because.
Because'la başlar, değil mi?
Because'la başlar.
Because'la başlar.
Çünkü sebep bildiriyor.
Evet. Tamam. 9. soruyla devam edelim. Nerede 9? Burada.
Which one is different?
Hangisi farklı?
Değil mi? Have breakfast every day.
Her gün kahvaltı yaparım.
Don't eat fast food.
Abur cubur yemem.
Do exercise.
Egzersiz yaparım.
Değil mi? Drink lot of coffee.
Çok kahve içerim.
Hangisi farklı?
Denizli. Değil mi?
Do exercise, do...
Hocam bence hepsi birbiriyle şey yani. Çünkü bakın hepsi yararlı ama çok kahve içmek zararlı. Bence Denizli gibi.
Yok, yok.
Değil mi?
<laughs> Bak, have breakfast every day. Her gün kahvaltı.
Her gün kahvaltı yaparım.
Don't eat fast food.
Abur cubur yemem.
Do exercise.
Egzersiz yaparım.
Drink lot of coffee.
Hocam biliyor musunuz? Gerçekten ben bunu en başta Ceyhan yaptım. Sonra dedim ki farklı olabilir acaba.
Ama
Çünkü zararlı yararlı anlamından. O yüzden Deniz dedim size. Ama en doğrusunu siz bilirsiniz.
don't fast food. Evet, bunlar sağlıklı beslenmek değil mi?
Evet.
Don't eat, do exercise yine sağlıklı. Fazla coffee içmek zararlı da değil ama tabii kimine göre, neye göre fazla değil mi?
Evet.
A lot of. Mesela biri 2 bardak içer
Biri 3 bardak içer. Hiç belli olmaz.
veya 10 bardak içer. Yani evet, yani mantıklı yine ama biraz eksik yine.
Hocam 10 bardak içen, 10 bardak kahve içeni bulamıyor muyuz?
C, B ama 2-3 demlik çay içen var. <laughs> Yine kahve gerçekten yararlı da zararlı falan değil.
Hocam nasıl içiyorlar acaba ya? Evet.
Evet. Tam cevap şıkkımız Denizli'dir. Diğerleri sağlıklı yaşamı ifade ettiği için D'de çok kahve içiyor. Tamam. 10. soru devam edelim. Which one do you prefer, casual outfits or chic ones demiş.
Hangisini tercih edersin diyor.
Casual outfit ne demek?
Hocam pamuk. Casual.
Yok, casual
Pamuk değil mi hocam?
sıradan.
Sıradan.
Sıradan giymek, yani spor giymek anlamında.
He.
Boşluk demiş, because they are comfortable for daily usage. Diyor ki hani bak comfortable diyor, rahat diyor. Hangi spor ol, o zaman sporu tercih edecek değil mi?
Evet çünkü o rahat. Evet.
Yani günlük kullanımlarda çok rahat demiş çünkü. O zaman hangisini tercih ediyor? Casual değil mi? Bak, I would rather wear casual ones demiş.
Casual.
A'da ne diyor? I prefer
Gömlek giymeyi tercih ederim diyor.
ya skirt, etek, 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 o shirt.
Gömlek değil mi? Aa, aman tanrım yanıldım.
Skirt, etek. I like being trendy.
Onu o moda olduğu için seviyorum diyor herhalde.
Yok, moda
Hocam burada çok bilmediğim kelime çıktı.
burada trendy hani fashion'la alakalı değil mi?
Moda?
Yani moda takılmayı seviyorum diyebilir.
Evet.
I think they aren't cool demiş.
Bence o çok cool. Onlar çok cool.
Cool değil.
Değil.
Değil diyor. Cool dediği de trend olabilir. Trend demek isteyebilir. Evet.
Cevap şıkkımızı işaretleyebiliriz.
Cevap şıkkımız B. Casual değil mi? Çünkü burada rahatlıktan bahsediyor. Casual. Evet. 11. soruyla devam edelim.
Biraz bilmediğim kelime çıktı hocam.
Olsun. Öğren. Skirt aslında
Ben gömlek diye hatırladım ama.
biz ilkokul 2'lere öğretiyoruz bunları.
Hocam.
Yok gerçekten. I prefer mountain biking to jogging because jogging is,
Ben tercih ederim dağ bisikletini yürüyüşe.
değil mi?
Evet.
Çünkü jogging nedir?
Çünkü jogging
Burada mountain'i tercih ettiği için o zaman bu jogging ile alakalı bir olumsuz bir şey söylemesi lazım, değil mi?
olumsuz bir şey olmaz.
Boring, fun, cool, yine eğlenceli diyebiliriz.
Sıkıcı. Eğlenceli. Cool şey olmak.
Harika anlamında olumlu.
Interesting, ilginç.
Interesting, ilginç değil mi? Bak boring dediği için cevap şıkkımız budur.
Evet.
Yine 3 olumlu bir olumsuzdan olayı bitirdik.
Evet. Ama yine bakalım değil mi hocam şıklara?
Şıklara baktık zaten.
Yani arkadaşlara uyarmak için söylüyorum.
Ha, tabii. Evet. Oo, teşekkür ederiz. <laughs> Evet, 12. soru. Soru sormuş. 7 hours enough for me demiş. I don't like sleeping long hours very much demiş. Ne demek?
Hocam diyor ki
7 saat benim için yeterli demiş değil mi?
yeterli.
I don't like sleeping long hours very much demiş.
Ben çok uyuyan sevmem.
Çok uzun saatleri uyumayı sevmem demiş.
Uyumak. Uyumayı sevmem.
O zaman ne sorması lazım? How many days do you wake up early?
Hocam saat verdiği için what time diyorum ama yanlış diyorum herhalde.
Evet, yanlış diyorsun. Şimdi şıklara mı gidelim? Bak burada diyor ki 7 saat benim için uygun demiş.
Gidelim.
Uzun uyumayı sevmem. Burada diyor ki how many days do you wake up early? Ne demek wake up early?
Wake up early, erken kalkmak.
Uyanmak değil mi? Wake up uyanmaktı.
Erken uyanmak.
Diyor ki kaç gün erken uyanırsın demiş. B şıkkına bakalım. Do you like sleeping? Uyuma sever misin?
Uyumayı sever misin?
What time do you sleep at night?
Gece kaçta uyursun?
Kaçta uyuyorsun değil mi? Bu kafadan gitti.
What time görünce demek ki atlamayacakmışız.
Do you like sleeping? Guess kalsın kenarda. How many hours do you sleep a day?
Günde kaç saat uyursun?
Değil mi? O da ne diyor? 7 saat benim için yeterli değil mi?
7 saat yeterli. Deniz oluyor.
Evet. Denizli. Evet. Bakalım burada başka soru yok. Evet. Teen Life ile alakalı birinci testi çözdük Emirhan'la birlikte. Emirhan bu testte biraz daha iyiye doğru gidiyor.
Testimiz bitti.
Testi evet.
Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Teşekkür ederiz.
Bay bay.